Sabırsız Kaplanlar. Yaşlı bir sihirbaz acımasız bir canavarın saldırısına uğramış. Tam kurtulamayacağım diye düşünürken iki şaşkın kaplan yaşlı sihirbazı kurtarmış. Sihirbaz çok sevinmiş ve kaplanlara, "Dileyin benden ne dilerseniz ama unutmayın, ikinizin de birer dilek hakkı var" demiş. Kaplanlar çok açmış. Akıllarına yemek istemek gelmiş. "Sen bize güzel bir ziyafet çek" demişler. "Tamam o zaman" demiş sihirbaz. Asanın bir hareketiyle çölün ortasında bir anda 10 kaplanın bile yiyemeyeceği kadar çok yemek belirivermiş. Kaplanların ikisi de yemekleri görünce çok sevinmiş. Hemen yemeklere doğru atılmışlar. Sihirbaz, "Biraz sabırlı olun, her ikinize yetecek kadar yemek var" demiş ama nafile. Başlamışlar kavga etmeye. İkisi de önce kendi yemek istiyormuş. Kavga ederken hem yemekleri dökmüşler hem de birbirlerine zarar vermişler. Yaşlı sihirbaz, "Ne yapıyorsunuz? Nedir bu sabırsızlık? Söyledim size, ikinize de yetecek kadar yemek var. Kavga etmenize gerek yok" demiş tekrar ama kaplanlar dinlememiş. Kavga etmeye devam etmişler. Bu arada yemekler her tarafa saçılmış. Yenmeyecek hale gelmiş. O kadar çok kavga etmişler ki hem yemeklerden olmuşlar hem de birbirlerine zarar vermişler. Kaplanların halini gören sihirbaz gülmekten kendini alamamış. "İşte sabırsız olmanın sonu budur" demiş. "Eğer biraz sabretseydiniz, sırayla yeseydiniz, her ikinize de bir hafta yetecek kadar yemek vardı. Ama siz kavga ettiniz, şimdi kalan günlerinizi aç, susuz geçirin." Sihirbaz kendi yoluna giderken kaplanlar kavgadan yorgun düşüp oldukları yere yığılmışlar.